Sökül parayı.
Toplan. Tamam.
Gece açlıktan ağzı kokan aptallar açgözlülüğü kötü görür.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Turnayı gözünden vurdum.
Bir düşmanı katlettin.
Para parayı çeker diye boşa dememişler. Bir paçavraya benziyor. Sökül parayı. Turnayı gözünden vurdum.
Rakipsiz. Takımın bir kule efsanevi. İyi oyundu.
Sökül parayı.
2'de 2.
Sökül parayı. Turnayı gözünden vurdum.
Efsanevi. Efsanevi. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Buralar senlik değil evlat.
Düşman katledildi.
Sen bak ekmeğine.